Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına ne videosu çekiyoruz?
Hoş geldiniz.
Yine Kuzey ile ikimiz, yine gizli bir işler çeviriyoruz.
Evet.
Ama yanımızda biri daha var.
Alma ya. Hayır istemiyorum. Ben kameramanım.
Gözlüğe gözlük mü taktın sen ya?
Kameramanım ondan.
Gözlüğümü ver bari lan, göremiyorum.
İkili gözlük.
Bugün arkadaşlar annemgilden gizli havuza gideceğiz.
Evet. Deniz şortum da böyle.
Şortları da giydik.
Şortları giyiyor.
Yazgil'in de eve uğrayıp onun da şortunu alacağız. Babamın şortları gizlice aldım, o bile olmadı. Siz öyle düşünün. Olay öyle düşünün.
Oğlum bak.
Şimdi nasıl aklımıza esti? Hava çok sıcak biliyorsunuz. Biz annemgile dedik ki biz dışarı çıkıyoruz öğlenleri, akşamları.
Gibi bir havuza gireceğiz.
Öğlen dışarı çıkıyor gibi çıktık. Çantayı da aldık yanımıza. Çantada ne var göster.
Göster.
Ben de
Çantamda ne var?
Hayır hayır gösterme göster.
Çantamda ne var?
Siz niye bu kadar doldurdunuz?
Kıyafetler, şort, tişört, cüzdan.
Gördün değil mi onu?
Arkadaşlar bende ne var söyleyeyim mi? Şort var.
Şu.
Boxer var. Bir de deniz gözlüğü var.
Halamgile normalde taksiyle gidecektik. Ben halamgili gizli aradım. Halamgil dedi ki sizi de götürürüz biz.
Evet Emir de gelecek.
Aynen, Emir de gelecek yani bizim kuzen. Saat kaç şu an? Saat 12.30.
12.30.
Telefonum çalıyor ya.
Kim arıyorlar mı?
12.30. Evet kim arıyor?
Oğlum babamgil aramasın.
850 arıyor. Merhaba.
Alo.
Alo. İyi günler.
Oğlum.
Evet. Numara onun adına ama kendisi annem oluyor. Tamamdır. Ben bunu bir anneme danışayım. Ondan sonra size geri dönüş yapsam.
5 kilo almış. Çıkarken annemgilin kartını aldım.
Oo, kendi parasına kıyamıyor.
Tabii oğlum kıyamam.
Yani.
Cimri.
Ora biraz şey çünkü.
Babamlar mesela bir anda diyecek ki babam. Gel diyecek, alışverişe gidelim diyecek.
Kartta para harcandı.
Kart bulamayacaklar.
Tam havuzda izleyeceğiz. Tam havuzda izleyeceğiz. Havuza gittikten sonra havuzdan mı çıkaracaklar oğlum?
Hayır.
Kaç kere gizli iş yaptık?
Babamlar gidecek mesela.
Ya onu demiyorsun ya.
Kaç kere
Anlamıyorsun sen.
Ya siz
Anlamıyor ki.
Biz kartı aldıktan sonra gidiyoruz ya.
korkak mısınız? Hayır. Evet.
Onların bir ihtiyacı olursa kart
Öbür karttan alsınlar.
Aynen.
işte bunun çalışmıyor, anlamıyor.
Tamam sen git eve, biz ikimiz gidelim hadi havuza.
Hayır ben de geleceğim.
Hadi biz gidiyoruz.
O zaman konuş.
Hadi gidelim o.
Gideceğimiz havuz ama mükemmel. Ortam falan mükemmel.
Ben hiç görmedim.
Yok çok güzel. Ya Gençler Birliği'ne gidiyorduk, sağda bir yer kalıyordu.
Biliyorum düğün salonu.
Oranın içinde işte. Atatürk'ün gittiği havuz. Yaz doğru söylüyor arkadaşlar.
Evet.
Ben de baktım, araştırdım. Şimdi o zaman yavaştan yola koyulalım.
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim uzaklara gidelim arabamla.
İnşallah yakalanmayız.
Ya yakalanmayız. Baba var yanımızda, sakin olun. Baba burada onu yatar Gaztepe'de renk renk renk.
Babaya bak.
Anı fotoğraf.
Gidiyoruz şimdi.
Sarışınlar ulaşsın.
Ya ne alakası?
<laughs> Şaka yapıyorum.
Ben de sarışın sevdalıyım.
Manitam var benim.
Vay. Bin.
Hayır.
Ya taş kağıt makas.
Cam kenar.
1-0. Oğlum araba gidiyor. Dur hala. 2-1. Tamam sen oradan bin, ben Kuzey'in yanından bineyim.
Bana ne ya?
Kalk.
Benim şortum nerede? Neymiş lan o? Çekme oğlum.
Yağız boxer'la gitsin diyenler artık.
Arkadaşlar abim benim hesabımı, Instagram hesabımı göstermiş ve her dakika istek geliyor. Artık hesabı gizli olmaktan çıkartıyorum.
Manitalar istek atamıyor. Sizin yüzünüzden.
Artık herkese açık hesap.
Niye?
Çocuğun fake hesabı gerçek hesabı oldu.
Oğlum.
Salim kestirmeyi söyler misin?
He hala. Evet enişte sağdan gideceğiz.
Hasan bilmiyor, sen söyle.
Hala bunu oynatmıyorsun. Bütün arabalara oynatmıyorsun.
He.
Arkadaşlar Yağız şortunu unutmuş.
Ne güzel dişleriniz var sizin.
Dişlerim şimdi sapsarı oldu.
Annem aradı mı?
Aramadılar daha. İnşallah ararlarsa açayım mı?
Ararlar ama. Oraya gidince bizi ararız bence.
Aynen. Oraya gidersem ben onları görüntülü ararım.
Açma, gidene kadar açma. Bir şey oldu zannetsinler.
Tamam o zaman.
Çok yalandan ağlıyorsun ya.
Lan elim gitti elim.
Ne oldu?
Ya teyze
Annem kapıyı şöyle örttü, elim sıkıştı.
kendi koydu arabaya.
Kendim koymadım.
Başta
Annemin yanına gidelim söyleyeceğim. Annem sana ananı avlayacak.
söyle. Ne diyorsun lan?
Kuzey hatırladın mı burayı?
Buradan. Evet.
Sağa bak, ne amblem var Gençler Birliği.
Siz buraya gelmiş miydiniz?
Gelmedik, ilk defa geliyoruz buraya biz. Hoş geldiniz.
Tuvalet.
Hoş bulduk.
Oğlum havuzun boyu kaçmış?
1.70 Kuzey.
1.70'miş havuzun boyu.
Kuzey terlikle girdi.
Kaç boy 24 boy.
<laughs>
Bizimki kaç?
Bizimki kaç? 28 boy.
Dövmen çok güzel.
28 boy ne?
Dövmeni göstermek için mi aldın? He çakal. Oğlum 28'e.
Ben ne alakam?
Abi 28 yok. Ha şu.
Ha burada.
Gözüm kilitli değil. Güven yok. <laughs>
Kilitleyeceğiz ya işte biz, kilitli değil, anahtar bizde.
Hop.
Daha aramadılar değil mi?
Ne?
Daha aramadılar.
Ya gözlük getirdin mi?
Evet.
Ben gözlük takınca sineğe dönüyorum ya.
Hangi gözlük? Güneş gözlüğü mü şey mi?
Şunu.
Ha havuz gözlüğü mü? Şöyleymiş, her şeyi getirmişiz ya. Of ya.
Ben bu anahtarı nereye koyacağım?
Bu arada
Kilitleyeceksin, cebine koyacağım. Ne yapacaksın? Yut kanka yut.
Cebimden düşer.
Midenden alırız.
havuz beklediğim kadar büyük değil ya.
Havuz büyük değil de derin, 1.70 ne lan?
Derin. Senden uzunum.
Hayırdır?
Oh shit.
Evet.
Kaslarını göster. Kuzey her zaman her gün diyor ki karın kaslarım var diyor. Bir de Salim abisine bakın.
Yok mu?
Sırt pozu yapayım. Değil mi?
Vallahi biraz sanki.
Oğlum var oğlum.
Bak.
Kemikler.
Sen de sıra, sen sıra.
Ne olacak sanki?
Koy gel.
Hayır bekleyeceğiz.
Neredesin sen?
Hayır hayır hayır.
<laughs> Göremedim ki kamerada gözüktü. <laughs> Değil mi? Günübirlik İstanbul'a gidip bizi aramazlar, döneriz hatta. Tamam hadi yavaştan
Sen ne kadar akıllısın.
Sana bir şey mi Salim?
çıkalım. Hadi hadi çıkıyoruz.
Salim.
Ne?
Zayıflasak mı?
Biz havlu getirmemişiz.
Ben Emir'le kullanırım.
Emir 1.70, dikkat et bak.
Ne?
1.70 havuz. Acayip uzun.
Yüzebilecek misin sen? Derin mi? Bayağı derin.
Derin.
Bana da derin işte. Bak mesela benim boyumun şurasına geliyor.
Hadi gidelim.
Hadi al.
D.
Şimdi krem ben söyleyeyim.
D.
Değil mi?
Ben bu.
Oğlum senin omzun ne geniş la.
Yanlış yani.
<laughs> Yanlışlıkla şuraya gitti.
Arkadaşlar şu anda geldik ve abimle yalnız yüzemiyorlar.
Yüzemiyor değil oğlum, ben elime kamera tutuyorum. Emir de burada.
Korkuyorsunuz.
Ben yüzemiyorum. Hayır boy çok aşıyor.
En son böyle kamerayı alta soktuğumda telefonum 50 bin lira hasar yemiş.
Oğlum ben o kadar bilmem ki şey yüzmeyi.
Boy versene be.
Boy.
Direkt boy ver.
En aşağı mı gideyim?
Aynen. Bu kadar yani. Yaz 1.70 siz anlayın.
Dur oğlum gözüm yanıyor.
İyi misin?
Dur ben seni iteyim mi aşağıya?
Şaka yaptın ya kardeşim yüzemiyor.
Getir. Gel. Gel. Aşağı iteyim.
İyiyim ya.
Aşağı iteyim. Yani şöyle anlayın. Dur bu.
1.80 falan var burada. Karşıya gidebilir miyim tek nefeste?
Yok. Ha çok uzun.
Çek tamam.
Tek nefesi gitmiş oraya göğe.
Oğlum kaç kere kaldırdı kafasını.
Oğlum dengem şaştı lan.
Arkadaşlar köpek balığı geldi.
Allah çarpsın dengem şaştı. Bir ara yüzmeyi unuttum.
Oğlum şu Emir'e dikkat et. En aşağı indikten sonra şunlar çalışmıyor ya.
He.
Kolluklar. <laughs> Bu olur mu olur mu?
<laughs> Kolluklar fırlıyormuş yukarı.
Selamünaleyküm. Kendime sana sarılabilir miyim?
Hayır hayır hayır. Telefon ver. Lan telefonu al.
Tamam.
Telefonu al.
Sen de atlayayım mı?
Kaldırayım.
Atla.
Onu suya sokabilir misin?
Hayır.
Dine soktu enayi.
Sok ya.
Hayır.
Dine soktu.
Ya sokmuşsun işte, sok.
Hadi git yüz.
Sen bak çek beni alttan gideceğim.
Ayrılıyor.
Soktum.
Ne?
Arkadaşlar o kadar yoruldum ki hiçbir şey yapacak halim kalmadı.
Biz halamla gittik de aynı bir şeyler söyledik.
İyi yapmışsın, sonra gittim.
Sıcak sepet söyledik. Acıktık çünkü kaç saat yüzüyoruz.
Valla.
İçecek söyledik bir de. Ne zaman arayak annemgili var ya.
Su bayağı kullanılamaya.
Şey yemek içecek gelince annemgili arayak.
Arkadaşlar ben de aynı anahtarı kaybettim bizim odada.
Sana çay söyledik.
Bak çocuğa diyorum ki anahtarı şeyi koy.
Cebine koy dedim.
Cebine koymuş havuzda. Halam burada bıraksaydın ya.
Sonra buldum ama.
Zahmet olmuş.
Şimdi yemeğimiz geldi.
Yemekler geldi. Emir Paşa.
Aa onu çok güzel.
Annemi arayak hadi.
Benim telefonum yanındayım.
Hala sen ne arayak mı?
Hayvanlar bana tepki verdi.
<laughs> Havuza gireceğiz mi daha?
Hı.
Ben girerim.
Ben gireceğim. Ben de gireceğim ya. Ben de gireceğim.
Kuzey sen konuşacaksın. Tamam açmıyorsa boş ver o zaman. Aynen Elif uyutuyordur. Eve gittiğimizde söyleriz artık. Burada bile toplu oynuyorsun lan.
Ne yapayım?
30 dakika sonra gidiyoruz. Ben havuza giriyorum.
Tamam ben girdim zaten. Birazdan yine girerim ben.
Tamam hadi.
Annemler aradı mı?
Hayır hayır eve gidince aramıyorlar oğlum, sormuyorlar kaç saattir. Elif doğdu, bizi unuttular. Oynarken ayağını göster.
Evet.
Ayağı kanadı arkadaşlar.
Bir şey gibi atmış. Hadi devam edelim, devam edelim.
Dördümüz. Oğlum ayağı. Kız mı atma <laughs> oğlum benim tipe bak. Duşu aldık. Bunlar almadı arkadaşlar.
Ben almadım.
İkisi de evde alacaklarmış.
Kız matmazel, çantası Chanel.
Babam seni 3 saat önce mi aramış?
3 saat önce.
Beni aramadı. Ben çünkü gece 4'e kadar eve gelmiyorum arkadaşlar, ben artık.
Ne alaka?
Beni artık merak etmiyorlar.
Sen önemsiz bir adamsın.
Çorap mı giydin sen? Geliyoruz. Kim arıyor?
Kanka şunları içine koyak mı ya?
Sevgilini mi?
Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz yavaş yavaş ve babam biraz sinirli galiba. Ben öyle düşünüyorum.
Arada açmadık.
Evet, aradı iki kere.
Çıkak yavaştan direkt eve gidelim.
Aynen bence de.
Bittik biz var ya.
Kesinlikle.
Bir de onların kartından harcadık ya.
Hele ben direkt bitti.
<laughs> Bir şey olmaz, en azından fişler yanımızda, onlara veririz.
Aa evet, işler belki iyi olur onlar.
Hadi gel seni de şuradan Gençler Birliği'ne yazdırak gidelim.
Hadi gelin ya.
<laughs> Hadi senin üstüne atacağım suçu.
Bakın. Ne?
Gençler Birliği'ni görmek için gittik diyeceğim. Kuzey buraya her gün gelirim.
Aynen.
Kuzey de havuza girdi, dayanamadı. Oğlum yapma yapma, telefonla senin yüzünden suya su. Emir şimdi bir daha havuza gidecek değil mi? <laughs>
Ne olmuş ya?
Evet.
Oraya gittik diyor.
Ya Kuzey ne sporu ya? Ben story attım orada gör. Bir şey yazmamışlar, aramamışlar ben. Oğlum yanmışsın lan sen.
Göbeğimi görüyorum lan.
Nasıl?
Yanaklara baksana, kıpkırmızı. Sen aç.
Kanka kendimi görüyorum.
Oğlum o kadar para harcadık bile var ya.
Ay bir daha bir daha bir daha bir daha.
5000 falan.
Dayıma böyle mesaj gidiyor.
Direkt.
5000 falan harcadık.
Bin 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 bin.
Babam şimdi bizim içimizden geçecek.
İki kere bastı.
Oha sinirli. Buradan da bir kahve içmeye gideriz ya. Oğlum o şey mi?
Emre abi.
Gel gel.
Bir daha bir daha bir Bir daha, bir daha.
Oğlum ya, Yağız'ın üzerine mi atsak ya?
Ha?
Vallahi. Ya şimdi ya sevgilisiyle buluşacaktı.
Yaz tatlı yedi. <laughs>
Aynen biz de havuza gittik diye
Ne alaka ya, ben Gençler Birliği'nden buluşuyorum.
Aynen.
Futbol oynayacaklar şu an.
Futbol date. Kuzey'in ense.
Oğlum sola sağa bassaydın lan.
Kuzey'in hayali. Futbol date.
Allah.
Benim sevgilim futbolcu zaten.
Oo.
Ney Lehman mı?
Arabası uçan teneke küp taktırmış yazacaksın diye. Dolaşıyorum canımı Çankırı'yı.
Ciddi ciddi.
Bizim alemci Ali dayı. Ali dayı, Ali dayı, vurma bize baba, Ali baba.
Lan. Kapıdalar.
<laughs> O kafede biraz yandım ya, çok güneş vardı.
Oh. İnsan bir arar sorar.
Karttan sürekli para çekiliyor.
İşte baba her dakika yemek yedik. Ben acıktım.
İnsan bir arar sorar ya.
Oy şunun tipe bak.
Dur elleme elleme. Banyo yaptınız mı siz?
Niye? He?
Hayır.
He, havuzdan gelip elleme.
Yaptık.
Kıcıma ben banyo yaptırdım.
Baba hiç merak etmiyor mu bizi?
Banyo mu yaptırdın?
Yaparsın.
Meral bunlar havuza gitmiş.
Yapar mıyım?
Para çekmişler şimdi.
5000 lira harcadık.
Yo.
Ne diyorsun sen ya?
Evet.
Yo.
5000 lira ne yaptın?
Artık umursamıyorlar bizi ya.
Oo anacığım ne?
Ben normalde size çok kızardım da. Şu kucağımdakine dua et.
Aşkım, aşkım.
Balım. Aşkım, aşkım bu da benim aşkım.
Ali 5000 lira harcadık diyor.
O benim bütün sinirimi alıyor.
Bu da benim ikinci aşkım.
O zaman haftaya İstanbul'a gidiyoruz Elif vardı.
Aşkım. Evet.
Beraber Kuzey'le.
Elif'le alıyoruz.
Aslında bu fikir Yağız'dan çıktı.
Ha, Elif'i ben alırım.
Elif'i nereye alayım?
Baba ya sevgilisiyle buluşacaktı. Biz o sırada Gençler Birliği'ne şeye gidelim dedik.
Aynen havuza gidelim dedik.
Havuza gidelim dedik.
Halamla karşılaştık falan filan.
Aynen.
İnter Milan.
Sonra bizi de bıraktılar işte.
Halangille mi karşılaştınız?
He halamgille beraber gittik biz.
Aynen bizi bıraktılar.
Aa.
Sibel halam da geldi, Emir de geldi.
Ben bir su içeyim ya. Ben sana soğuk su ister misin?
Bana koy.
Salim,
Yürü lan.
Baba fişleri getirdik ama.
Kuzey, vallahi sinirleniyorum.
Fiş getirdik.
Soğuk soğuk iyi gider.
Harbi sinirleniyorum size.
Fişleri getirdik.
Su da buz gibiydi.
Durma koy.
Arkadaşlar fazla kızmadılar. Bundan sonra nereye gidelim yorumlara yazın.
Adana.
Adana ne yapacağız oğlum üçümüz Adana'ya?
Niye kızayım oğlum, havuza gitmişsin,
Kebap.
Aynen.
Ama sizden
nereye gittin?
Şırdan.
habersiz. Başka bir yere de gidebilirdik belki. Nereden biliyorsunuz?
Gitseydin o zaman ben sana sorardım ne yapacağımı.
O zaman şey yapmayalım.
Havuz ne?
Tamam mı?
Anne havuz nasıl ölmüş? Atlıyorsun böyle buz gibi.
Oh.
Biz de evde yanalım, görüyorsun değil mi?
Hatta şeyi düşündük. Kuzey Gençler Birliği'ne yazdıracaktık da oradan. Dedik. Hadi kıyamadık.
Salim, şansını zorlama.
Kıyamadık.
Hı.
Ver ben de içeyim.
Hadi duşa girin duşa yürü.
Diğer video futbol okulu.
Ben girdim orada.
Şu suyu bir açsanıza ya, kameraman su içsin.
Oo. Ya kameraman da bir doymuyor ya.
Kameraman adam şey.
Kameramanı bir doyuramadık.
Aç şunu.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Diğer videomuzda Ankara turuna çıkıyoruz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı
Bildirimleri açmayı
Abone ol.
ve abone olmayı sizleri çok seviyoruz.
unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın.